Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Ben videoyu birazcık kapattım. Çünkü telefonumuzun şarjı bitti arkadaşlar. Şimdi de devam ediyorum arkadaşlar. Bu sıraya kadar videomuz çok uzun sürmesin diye birkaç tanesini yerleştirdim. Evet. Ve şimdi
Mert, neler yaptın?
neler mi? Kendime bir kolye yaptım. Ondan sonra sana bir bileklik yaptım, zaten biliyorsun. Kendime bir bileklik yaptım arkadaşım Gil'de.
Çok güzel. Evet.
Yani de bu da benim bilekliğim. Bir tane şu bileklik var.
Başka kimlere yaptın?
Başka ooo. Herkese yaptım. Bütün arkadaşlarıma yaptım.
Mutlu etmek çok güzel bir şey değil mi?
Hı hı.
İnsanları mutlu etmek. Değil mi oğlum? Sevindiler mi arkadaşlar?
Hı hı.
Çok güzel yapıyorsun ama.
Bakın arkadaşlar.
Bakayım hangi renkler var orada?
Bir dakika sallanmasın.
Bakalım.
Yeşil, turuncu, açık yeşil, turuncu, siyah, mor, kırmızı, turuncu, açık yeşil, beyaz, koyu yeşil.
Çok güzel. Ama kolyelerin çok güzel olmuş. Bileklikler çok güzel. Harikasın. Nasıl, zevkli mi yapması?
Hı hı.
Güzel mi?
Hatta efsane.
Değil mi? Ama sen çok sevdin.
Hı hı.
Biliyor musun?
Hı hı.
İstediğin kadar boncuk var. Yine alırız, yine yaparız. Değil mi?
Peki istediğim zaman boncuklardan bir şeyler yapabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam. Zaten misinalarımız 3 tane var. Mor renk var arkadaşlar. Yeşil renk var. Kırmızı renk var. Bir tane de orada mavi rengimiz de vardı. Pembe rengimiz de vardı. Oha. Pembe rengimiz de var. Başka var mı? Mavi, açık mavi rengimiz de var. Bu arada bu açık mavi bitmek üzereymiş ya anne. Neyse daha çok misinamız var.